Herkese merhaba. Dubai'de gezimiz devam ediyor. Şimdi Safari'ye gideceğiz. Biraz sonra buradaki tepelerin arkasında çöle giriyoruz. Çöle girmeden önce jipler var. Jiplerin lastiklerini indiriyorlar arkadaşlar. Dubai merkezden yaklaşık bir saat araçla geliyorsunuz. Burada kısa bir mola veriliyor. Çünkü burada mola verdikten sonra çölde 2 saate yakın sürüyor. Safari ve gün batımına gidiyoruz orada. Tabii çöl çok toprak olduğu için lastikleri oldukça fazla indiriyorlar burada. Normal lastikle devam edemiyoruz. Burada çöle girmeden önce ATV'lere binebilirsiniz. Bu şekilde eğlence merkezleri de var. Bayağı keyifli, bayağı eğlenceli. Bunlara binmek yaklaşık kişi başı 150 dirhem. Yani şu anda 7.8 derseniz ya da 8 olarak hesaplarsanız 1200 liraya geliyor. 15-20 dakika biniyorsunuz. Çöl safarisine gelince, çöl safarisi aracı kiraladığınız zaman araç yaklaşık 1000 dirhem. Yani araç yaklaşık 1000 dirhem, 8000 lira civarı bir rakama geliyor arkadaşlar. Araçlara 6 kişi 7 kişi binebiliyorsunuz ama çok sıkışık oluyor 6-7 kişi binerseniz. Birazdan uçsuz bucaksız çöllere gireceğiz. Şu tepelerden geçeceğiz. Onları da videoya eklerim. Oldukça eğlenceli olduğu söyleniyor. Ve buraya gelmeden önce mutlaka terlikle gelmenizi tavsiye ederiz. Çünkü çok fazla kum var arkadaşlar. Bakalım, umarım eğlencelidir. Ben videonun devamına bunu da ekleyeceğim. Dediğim gibi yaklaşık 1000 dirhem araç kirası. Yemek yok bunun içerisinde. Yemek de 300-400 dirhem gibi bir rakam söylediler. Yani 5 kişi 6 kişi geldiğiniz zaman 1500 dirhem civarı bir rakama, o da 10-12 bin lira civarı bir rakama çölde safari yapıp gün batımını izleyip akşam yemeğinizi yiyebilirsiniz.
Çekiyorsunuz.
Evet, şu anda safarimiz başladı. Nasıl olacak çok merak ediyoruz. Oo, başlarken bile bayağı iyiyiz.
Kanka çok iyi be.
Go go go. Ver gazı.
Ya adam deli çıktı.
Ver gazı ver.
Vargas, Vargas, ha?
Vergaz, evet.
Vargas,
Vargas.
Slow
Woo!
Vargas.
slow. Ver gazı.
Gerçekten inanılmaz. Şu an daha başındayız bakalım.
Vargas, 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 Vargas.
Go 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 go.
Woo!
Gerbez, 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 Vargas.
Ver gaz ver gaz ver gaz.
Vargas, Vargas.
Ver gaz.
<laughs>
Turkey, Turkey, İstanbul.
Evet.
Ya çok iyi. Böyle bir şey ya.
Abi çok manyak bir şey ya.
Ben şimdi bunu...